Zırhlı akrepler, kar maskeleri ve otomatik silahlarıyla özel harekat polisleri operasyonda. Hedef Tunceli'nin DTP'li belediye başkanı Edibe Şahin'in konutu ve belediye misafirhanesi. Tunceli'de terör örgütü PKK adına bildiri dağıttığı iddiasıyla gözaltına alınan bir kişinin ifadeleriyle polis harekete geçti. O ifadede belediye başkanı DTP'li Edibe Şahin'in konutunda bölücü terör örgütü PKK'ya ait belge ve dokümanların olduğu ve bazı teröristlerin de belediye misafirhanesinde kaldığı iddia ediliyordu. Savcılıktan arama yapmak için özel izin alındığı ardından tam teçhizatlı özel harekat polisleri operasyona başladı. İçeride arama yapılırken bir grup özel harekat polisi de dışarıda güvenlik önlemleri aldı. Operasyonda bir kişi gözaltına alınırken belediye misafirhanesinde bulunan bazı belge ve dokümanlara da incelenmek üzere el konuldu. Polis operasyonu sürerken misafirhane önünde toplanan DTP'li bir grup protesto gösterisi yaptı. Grup Cumhuriyet Meydanı'na kadar yürüdükten sonra olaysız dağıldı.